Acele etmeye başladım görevde. İnsanlar neden ne yaptığını bilmeli.
Power.
The Tal'Darim will send warriors to aid Malash shortly.
İnsanlar senin ne yaptığını bilmeli
We should ensure Alarak has sufficient reinforcements.
değil ki konu. Öyle bir şey konuşulmadı, öyle bir şey söylenmedi.
Malash is drawing power from the Tal'Darim. Alarak will need the support of our warriors.
Yes, your psionic power courses through me. Move forward, slaves. Kill all who aid Malash.
You would do well to remember that I command these warriors, Alarak, not you.
Hierarch, I don't understand how this is possible, but my scanners are detecting high solarite concentrations in the native beasts here.
We ought to pursue them. However, I think it best if we don't inform Alarak of this little diversion.
Understood, Hierarch.
Pass our shall. It shall be done. Phase this vessel shall obey. Channel the light. Sacrifice. Phase crystal charge. We are at full power. This vessel shall obey. We are at full power. Phase
My vengeance will not be delayed.
Sevme. Sevmek zorunda değilsin.
Send me your warriors.
Saçma sapan kalabalık yerlerden biri.
Channel phase crystals charge.
I cannot hold forever, Arcanus. I must have more power.
It
Your death will be quick, Alarak. I have already wasted too much time on your heresy.
Phase crystals charge. Channel the light.
Ve o dediğin şey bütün dünya için geçerli bir şey.
We are at full power.
Hoş geldin Gigatan.
Discuss
You have not enough minerals.
Channel the light of Iron.
İmkanım yoktu. Doğru düzgün.
Upgrade complete.
Yoksa gidebilirdim gerçekten.
Phase crystal.
Gidip gidip başka ülkelerde yaşayıp buraya gelip burası cennet, buranın kıymetini bilin diyen bir insan olmak istedim.
Brothers, the first directly.
Ik Zak Nak. Discuss Shah.
Ana bir dakika lan. Ya bu sefer çok ukala oynadım ya. Şimdi yine geliyorlar ya. Ben biraz fazla ukala açıldım.
Zak Naku.
Onun cezasını da şu an çekiyorum.
Mira. Mira. Phase crystal.
Para. Benim hayattaki kulak çınlamasına kadar tek sıkıntım paraydı.
Zak Naku.
Hierarch, I am sensing hybrid. They come to aid Malash.
Amon's harbingers join our struggle. Fight well, warriors, and you will also ascend into hybrid.
Oh, you lie with such a conviction. It is almost admirable.
Zak. Channel Mira. Zak.
Aa bir dakika bir dakika. Burada şimdi işte sıçarız. Ben bu uçakları doğru düzgün yapmadan ben saldırmayayım ya.
Char. Ya. Zak Naku Apa.
Bir dakika lan, yırttık mı?
This warrior awakens.
You have not enough minerals.
Bana sadece şu an bir 120 saniye lazım oyunda. Bir rahat erebileceğim 120 saniye lazım.
Upgrade complete.
Arashar.
You must construct additional pylons. You must construct.
Şunu da boşuna aldık Chrono Surge'ü. Bir işime yaramıyor neredeyse.
You must construct
Ben şu an o riski almam. At şunları. Ya yep.
Crystals charged.
Upgrade complete.
Power.
I sense more hybrid approaching. Be ready.
Çok güzel olur. Çok. Yok, ben bu lavuğun diğer üslerini yok etmeden rahat edemeyeceğim.
This vessel. Prismatic core online. Phase crystals charged. Channel the light of
Güzel düşünceler.
Crystals charged.
Kulak çınlamanın bir şekilde tedavisi dışında benim ciddi hiçbir hedefim, hayalim kalmadı hayatta. Hayattan tek istediğim şey çınlamayan bir kulak. Kalan her şey kendi çabamda çalışarak başarabileceğim sıkıntılar. Bu öyle bir şey değil ama. Bilmiyorum. Ben kulak çınlaması dışında benim dediğim gibi çok ciddi bir şeyim olduğunu sanmıyorum. Olacağını da sanmıyorum problemim.
Şu fırsattan istifade hemen gidip şunu halledeyim.
Warriors, the Tal'Darim are moving against us from the upper pathway.
Gelsin.
Prepare our defenses.
Tal'Darim, slaughter the firstborn, and your ascension will be assured.
Çok. Oğlum hayatımın en büyük sorunu diyorum. Daha nasıl bir cümle kurabilirim? Hayatımın en büyük sorunu.
Hierarch, a hybrid dominator has appeared. It is on its way to Malash.
Oğlum bir 60 saniye salmadılar ya. Yok. Tedavisi yok.
Well done, warriors. The first beast has been slain.
Oğlum yeter daha. Hoş geldin Doruk. Sağ ol, iyi olmaya çalışıyorum. Sen nasılsın? İnşallah. Adam mıdır? Ben yine adınla hitap etmeyeyim seni, siktir et. Neme lazım? Şimdi birisi falan izliyordur. Bulur seni kim olduğunu falan. Almayalım o riski.
Locking on to the beast's coordinates, warping it aboard.
Oğlum daha geçmiyorum. Ne? Yo. Her insan anonimsen hiçbir şekilde hiçbir bilgi verme. O adını da ben unuttum, siliyorum hafızamdan. Hiç kimseyle de paylaşma.
Zak power. This vessel shall invade.
Base is under attack.
Kaptan Tsubasa'da şeyler falan filan oluyor. Sinematikler. Ne alakaysa benim oyunda bir şey, bilgisayarda mı, save'de mi ne sıkıntı var, şey olmuyor ya. Bozuk gözüküyor.
Zaknak power. It shall be.
Ezik demiyorum oğlum. Bir sebepten dolayı kendi kimliği ifşa olmasını isteyen kişi yani.
A hybrid behemoth. Be wary.
Bu kadar yani.
Channel
We face the enemy.
Ya dolaylı yoldan ama kısmen ona da geliyor farkındaysan.
This vessel channel Zaknak
Üf, yok ettik lan, dümdüz ettik.
channel Zaknak Phase crystal charge.
Our pylon is under attack.
Channel phase.
My vengeance will not be delayed. Send me your warriors.
Bu neymiş ya? Hybrid Behemoth. Ay. Koşun. Orası ufalandı.
This vessel Zaknak channel the light of fire. Phase crystal.
Yo. Oğlum Nick'in başından beri adam mıdır yani? Sorun yok. Başından beri anonimsin benim için.
Channel the light of I. Phase.
Yeni olan bir şey değil ki.
Channel the light of I. This vessel.
Sadece diyorum boş ver adını adını bilmesin insanlar, boş ver. Hani anonimsen devam et anonimliği, hani onu demeye çalışıyorum. Siktir et adını.
Phase. This vessel shall invade.
Hatta ben sana sormuştum, anonim bir insan için çok saçma bir nickin var, niye böylesin demiştim.
Zaknaku Abba.
Join me in glorious battle.
Phase crystal. Channel.
Tamam, şu saatten sonra da görevi kolay bitireceğiz diye düşünüyorum.
Now I have all of them. My preliminary scans indicate that the solarite deposits are a byproduct of the beast's unusual digestive system.
Are you saying that they're... Wait. Never mind. I do not wish to know.
Öf.
This vessel shall power.
Oğlum zorla demiyorum, sanal alemde var olmak falan filan demiyorum. Sen bak, sen anlamamışsın bir şeyleri.
This vessel shall Zaknaku Abba. Zaknaku.
Base crystals. This vessel charge. Power. Channel. This vessel charge. Base crystals charge.
We face the enemy. This warrior awakens. This warrior awakens.
Hierarch, hybrid with great power are on their way to Malash.
Oo tamam, bu arada artık dümdüz ederiz ya. Kalan parayı kullanmaya bile gerek kalmadı. Evet, sen anlamamışsın benim demeye çalıştığım şeyi. Sen hani anonim olmamayı şey sanmışsın, kendini sunmamak millete sanmış, öyle sanmışsın. Mesela dediğin hepsinde farkında olmadan bana laf çakıyorsun, farkında olmadan. Ben mesela var olmak için götümü mü yırtıyorum?
Soon everyone will know the depth of your treachery.
O yüzden diyorum anlamadın sen, yanlış anlamışsın bu meseleyi.
Master is already won, Alarak. You will lead our people to their doom.
Farkında olmadan diyorum, farkında olmadan. Ben anonim değilim. Ben var olmak için götümü yırtıyorum. Selfie çekip post falan mı veriyorum? Orayı anlamadın diyorum sana. Yani ben var olmak için özel bir şey yapmıyorum. Yani ben buyum yani. Ben böyle bir insanım. Ben buyum. Bunları yaparım, bunları yapmam. Bu. Hani sanal ortamda ayrı bir kimliğim yoktur. Ben buyum. Nokta.
Malash promised you lies. There is no ascension. The Tal'Darim will never be uplifted and become hybrid. Amon betrayed us, and for this, he must die.
Tamam, ben sana ilgi meraklısı ol da demiyorum. Tek dediğim hani kendin ol. Bu kadar.
Alarak, the Tal'Darim have yielded.
Into my authority, and the Death Fleet is now under my command. I will use them both to avenge Amon's betrayal.
Do your people believe in this cause?
Bunlar normalde düşman da ortaklık yapıyorlar.
What they believe is of no consequence.
Bu bir teklifle geldi çünkü bize.
What matters is that they obey.
Tal'Darim Protoss Amon'a tapıyordu.
You choose to rule differently than I, Despite this, we may not only end the violence between our kind, but forge a powerful alliance.
Fanatiydi ama Amon bunları kandırdığı için, bu da fark ettiği için
Can we now? My people are vastly different than yours, Hierarch.
We both desire vengeance, and we are both Protoss.
gayet güzel.
Is that not enough?
Oh, very well. Submit to my absolute authority, and we may indeed unite our forces.
Do not test me, Tal'Darim. Amon is a mighty foe. Your people cannot hope to stand alone against him. You will side with me, and together we will send him back to the Abyss.
<laughs> So you do understand my culture after all. Let us say that for now, we have struck another bargain.
Hierarch, I have powered up a new ship subsystem. You can review it in the... Have the Tal'Darim accepted...
Some have. Others dare not.
None wish to declare Rak'Shir.
Let them. No one. This grows.
Do not dare give me orders, Alarak. We will return to...
Let's hope that time comes soon.
Jaho ne anasını satayım oğlum.
Do not think what has happened here will spare Alarak from my watchful eye.
Oğlum öyle bir şey yok. Büyük yayıncı ne yaparsa yapsın izlenir. Küçük yayıncı ne yaparsa yapsın izlenmez.
I did not expect it.
Bu kadar basit.
If he dares to betray us, good.
Şimdi kendi StarCraft oynasa izlemeyecekler mi? Ya da bu binlerce izlenmesi olan bunu oynasa izlenmeyecek mi?
You can assign your warrior. Amon's presence power grows stronger.
İzlerler.
He is becoming harder.
Üstüne derler biz zekayım ben, strateji izliyorum der.
You risk much for this, Rohana.
Överler de StarCraft'ı bilmeyenlerle taşak da geçerler.
All suffering, all conflict results from the Xel'Naga's infinite cycle. That it must end.
Yes, is clear.
Bilmiyorum Anakin. Anakin değil bu şey rage atan biri vardı sürekli bir tip. İtici. O mu?
Assault ships are now ready for your inspection.
Vengeance for the betrayed.
Kassad.
Destruction is at hand.
Paradakkural.
Destruction.
Nasıl oldu ki o? Bir biz olamadık meşhur, biz de olalım da. Gerçi ben olsam ben değişmem. Ben aynı takılırım yine.
The Tal'Darim and Alarak have joined our fight, but we cannot strike Against Aiur until Amon's armies have been brought low. Mobius. Fenix and I believe that we can awaken the ancient purifiers and call.
Hierarch, as ordered, my Dark Templar Mobius Corps
Dur, Anakin'i kim kimi meşhur olma sebebi?
belt of Revanscar.
Anlamadım.
Well done. Karax, what do you know of their defenses?
The asteroid field is highly volatile and guards the base's outer rim. The Spear of Adun will not be able to pass. However, our carriers could strike at the heart of the facility.
We will set a course at once. Amon has taken away my armies. So shall I take away his. Ready our ships for assault.
Sonra?
Mobius Corps' vessels are not moving into attack position.
Something isn't right.
Our shielding has been punctured. I'm detecting Terran cloak signatures on the lower decks, heading toward the bridge.
Anakin'i şey yaptığı için. Peki Anakin çok izleniyor muydu o zaman?
Templar, to me! We will not let the Spear of Adun fall! Karax, we cannot let this assault interfere with our plan. Mobius Corps will not expect a counterattack. Though you are not a warrior, you know their defenses better than any other. I entrust this task to you, Phasesmith. Lead our carriers against the facility while my warriors hold here.
As you command, Hierarch.
Anakin daha çok izleniyordu ondan. Ondan sonra Jahrein izlenmeye başladı. Ekmek atıyorlardı şey olarak.
With our ship boarded, I need our best warriors here. I know you were not trained for battle.
The Mobius facility. As we suspected, this is where Amon's hybrid armies are born. The operation is fueled by three power cores.
Yayında al kendine ekmek alırsın orospu çocuğu falan filan diye böyle bağış maaş falan atıyorlardı.
Destabilize the facility and allow us to annihilate the remaining structure.
If I establish our nexus point on the outer edge of the platform, the Templar can fight their way in. But there are no ground paths and few minerals. Fortunately, our carriers are ready now. With their help, I might have a chance.